Messi mi daha iyi futbolcu yoksa Ronaldo mu? İşte yapay zekanın verdiği cevap. Messi ve Ronaldo olağanüstü futbolcular. Kimin daha iyi olduğunu kanıtlayan istatistiki bir veri yoktur. Bu yüzden taraf tutmak öznel bir tercihtir. İki futbolcu da kariyerleri boyunca inanılmaz başarıları imza atarak bize bir şölen izlettiler. Beni pek de şaşırtmayan bu açıklama yapay zekanın aslında mantığa en yakın olan açıklamasıydı. Ama işin içine insan ve duyguları girdiğinde mutlaka bir taraf tutuluyor. Mesela ben Cristiano Ronaldo'cuyum. İnsan doğası gereği kendine en yakın olana yöneliyor ve bazı konularda objektif bakamıyor. <laughs> Bu da böyle.